Şimdi bakın ne yapıyor? Diyor ki dünyada en büyük tehlike Darwinizm, materyalizm ve ateizmdir diyor. Bunlara karşı diyor mücadele etmek lazım. Ama diyor bunların diyor bilimsel delili olmadığı için diyor ben bunlarla mücadele etmiyorum diyor. Ya canım ciğerim kardeşim. Bütün üniversiteler bunlar hakim mi dünyada?
Evet.
Hakim.
Hakim.
Ha. Devlet bunu okutuyor mu resmi olarak?
Okutuyor hocam.
Okutuyor.
Evet.
Bütün ansiklopediler bundan bahsediyor mu? Bahsediyor.
İnşallah.
Sen buna karşı herhangi bir kitap yazdın mı? Eser, yazı yazdın mı? Bir konuşma yaptın mı?
Yok.
Yok.
İnşallah.
En büyük delilin ne? Hazretin çıkarttı geçen günler böyle dahi bu ya. Yani görülmemiş bir şey. Bomba bir de enaniyetinden de söyleyemiyor bak. Çocuklar söylüyor diyor. Ağrına gitmiş abi kendi fikri.
Evet.
Yani ben muazzam bir delil olduğunu görüyor. Eğer diyor Darwin'in teorisi doğru olsaydı diyor maymunlar insan olurlardı diyor. Niye onlar maymun olarak kalıyor o zaman diyor. Ya fışkırıyor adamdan böyle ya. Böyle belediyeler var ya havuzlar, çeşmeler falan fışkırıyor, akıl fışkırıyor yani. Yani bak kendi buluşu ondan işi bitirdiği kanaatinde ben. Ondan sonra böyle genzini çekiyor, tak ondan sonra devam ediyor konuşmaları. <laughs> Yani süper kendine emin.
Evet.
Bir de tarz yapmış böyle. <laughs> Onu hiç söylemeyeyim. <laughs> Bakın küfür delaleti, Darwinizmi, materyalizmi, ateizmi tespit etmiş. Ona karşı söylenecek sözü yok adamın. Birikimi de yok, bilgisi de yok, kültürü de yok.
Evet.
Hodri meydan açıkça söylüyorum. Yani bir lise öğrencisi bile bunu çok rahat yenebilir.
Evet hocam.
Çok rahat. Hiçbir bilgisi yok. Cübbeliyle aynı o konuda.
Evet.
Mesela onun da Kur'an'a hakimiyeti var. Hadis de çok biliyor. Ama işine gelmeyen hadisleri ben bilmiyorum diyor tabii. Sonradan da yok hatırlıyorum biliyorum diyor.
Evet. Evet hocam.
<laughs> Şimdi bu da öyle.